Her şeyi idareli kullanmak lazım ha. Valla savurganlık yapmayalım. Her şeye A'dan Z'ye zam gelmiş ya. yirmi dört Ocak kararları mıdır nedir? E, perişan etti bizi ha.
Ya ya yok zaten idareli kullanıyoruz bir tanem, sen merak etme.
Yumurtalı ekmekler geldi.
Ha?
Allah, en sevdiğim şey.
Heh.
Ver çocuğum.
Herkes alsın bir.
Al canım.
Sağ ol anne.
Ya şu mark borcumuz da olmasa iyiydi ya. Mark fırladı, bizim borç da fırladı. Çok kötü oldu, çok.
Canım Allah Allah. Geri isteyen mi var hemen? De- dedi ya abim yazın tatile geldiğimde ödersiniz diye.
Ya canım adamın ihtiyacı vardır. İsterse vermek zorundayız. Olur mu öyle şey?
Yok yok istemez.
Ya istemezse iyi. Bir müddet daha idare ederiz. Ama ihtiyacı olur da isterse vallahi ocağımız söner ha.
Canım Allah Allah. Biz de deriz ki hani biraz zamana ihtiyacımız var. Biraz yani bize zaman tanı falan dedi. Ö- ucunda ölüm yok ya sonuçta yani <laughs> değil mi?
Olmaz öyle şey ya. Ben zaten borç sevmem. Allah Allah. Ben bir de arkamdan konuşturmam kimseyi.
Bu gurbetçiler için dövizli askerliği çıkartacaklar galiba. yirmi dokuz Şubat'ta mecliste oylama yapacaklarmış. Oh, ver markları, askerlikten yırt.
Abi bizim dayıoğlu da faydalanacak mı bundan?
Kesin. Zaten Şahin'e bizim öyle bir şey lazım. Uzun dönem askerliği yapamaz o zıp.
<laughs> Yapamaz hakikaten ha. <laughs>
Ay bari o dövizle halletse de oradaki işinden de kalmasa değil mi?
Ya dövizle askerlik mi olurmuş ya? Adam gibi kalksın gitsin askere. Allah Allah. Adam olsun biraz ya. Asker ocağı gibisi var mı? Her şeyi öğrenir orada.
E doğru. Doğru. Zaten orada bunlar Türk kültüründen uzak yaşıyorlar. Gelsin biraz yol yordam öğrensin çocuk.
Hadi bakalım. Ben yavaş yavaş kalkıyorum.
Gidiyor musun canım?
Gideyim ya. Bir de bu zamanda işimden gücümden olmayayım ha. Hadi afiyet olsun.
Kolay gelsin baba.
Hadi sıkma canını, hadi hallederiz hadi.
Ay abi yesene şunlardan ya. Hadi artmasın atılmasın hadi.
Ya yok sağ ol Nazlı ya, doydum sağ ol.
Niye ya? Babam öyle söyledi diye mi yemiyorsun?
Haklı adam. Yalnız bıraktık onu. Olmadık zamanda işimizden olduk.
Tamam be abi ya. Ben de iş bulur çalışırım. Ne? Allah Allah, ayıp ediyorsun yani.
Ya bırak sen şimdi işim işi, derslerini çalışıp liseyi bitir be oğlum.
Aman o hala top peşinde.
Yesene ya.
Büyümedi ki o.
Bana bak. Bizim Bülent'in asker uğurlaması var bugün.
Hangi Bülent ya?
Sami abinin çırağı.
Hadi.
Ha.
Büyüdü mü lan o kadar o?
Abi kazık kadar oldu, altmışlı o.
Ahmet! Ahmet!
Sami abi değil mi o?
Telefona gel be ya. Telefon, telefon.
Ha, Sami ben bir bakayım.
Telefon diyor.
Tamam tamam.
Ay, ay hadi inşallah. Ay iyi haberdir inşallah.
Anne iyidir ya.
Ay kim acaba?
Ay anne ya.
Ya çok güzel olmuş abla ya.
Yesene ablacığım ya. Artmasın atılmasın hadi ya. Bir tane daha alsana.
Nazlı şu bak bakayım camdan. Pastanede hala konuşuyor mu abi de? Ay kim aradı, ne oluyor? Çatlayacağım meraktan ya.
Ay anne sen neden her telefon geldiğinde böyle kötü bir haber gelecekmiş gibi telaşlanıyorsun? Neden?
Aa, telefon dediğin alet niye var çocuğum? Ha? Acil bir haber iletmek için var değil mi? Acil haberde kötü haber olur, iyi haber olmaz ki. Ha?
Size çok kötü bir haberim var.
Aha işte, ay işte ne dedim sana ben?
Ay, ne olmuş? Kim aramış abi?
Gazanfer dayım.
Almanya'da bir şey mi olmuş?
Yok be anneciğim, demin konuştuk ya az önce. Hani bedelli askerlik, dövizli askerlik çıkarsa diye.
Ha?
Dayımın oğlu kesin gelir diye.
Ha?
İşte Şahin Türkiye'ye geliyor.
İyi.
Ama bu mu kötü haber?
Kötü haber bu değil.
Abi söylesene ya.
Dayım dedi ki, dövizli askerlik dedi çok para tutacak dedi dayım. Size verdiğim bin mark var ya dedi dayım. Şahin gelince dedi o bin markı ona verirsiniz dedi dayım.
Başımıza gelene bak. Nasıl söyleriz bunu babana? Ay adamın yüreğine inecek.
İşte kötü haber bu.
Şey, hani durumumuz yok şimdi veremeyiz falan deseydin keşke be çocuğum.
İma etmeye çalıştım Gazanfer dayım ama hiç. Kesin istiyor parayı.
Ne zaman gelecekmiş Şahin?
Vallahi birkaç güne kadar gelecekmiş Nazlı.
Nasıl söyleriz babana, nasıl söyleriz? Vallahi kalbine iner ya.
Söylemek zorunda mıyız? Söylemeyiz babama, ne var? Ben konuşurum Şahin'le.
Ay ama o söyler ya, böyle pat diye söyler. Çok patavatsız bir şey. Böyle alıştıra alıştıra da söylemez o.
Söyleyemez. Söylemeyecek. Ben konuşurum onunla. Hele bir gelsin bakalım. Askerlik döneminin başlaması bu kez bizim aileyi vuracak gibiydi. Bir yandan arkadaşlarımızı davulla zurnayla askere uğurlarken, öte yandan Almanya'dan Şahin'i beklemeye başlamıştı.